Dedesinin aslanı. Teknen ilerliyor. Gidip görelim mi bugün?
Dede. Sonra arayayım ben seni.
Ben biliyorum bu sesi. Gene ayılma bayılma mı geldi?
Önemli bir şey değil dede ya. Sıkıntı yok.
Bana bak. Bayıldın mı bayılmadın mı? Benim niye haberim olmadı?
Dede darlama beni ne olursun ya. Vallahi bir şey yok bak.
Kuzey. Oğlum. Kullanma şu depresyon ilaçlarını. Sersem ediyor seni.
Tamam. Arayayım ben sonra seni.
Adem!
Buyurun Barbaros Bey.
Osman'ı bul bana! Hemen gelsin!
Deden. Söylemedin değil mi bayıldığını?
Ya söylemedim, anladı.
Anladım. Anladım.
Ne oluyor yani bu kadar? Mesele mi yani? Ayılıyoruz, bayılıyoruz, üstüne bir de laf işitiyoruz. Ceremesini biz çekiyoruz.
Yok oğlum bir şey sen tamam takma kafana. Hadi bir git elini yüzünü yıka hadi.
Okan. Bugün bu evden çıkıyorum. Bir daha dönmeyeceğim. Kartal beni kendi elleriyle gönderecek. Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyor. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen.
Kimle konuşuyorsun fısır fısır?
Seni ilgilendirmez, ver onu bana.
Bu evde her gün bin tane şey oluyor. Kime bilgi veriyordun?
Kartal geri verdi telefonumu.
Kartal? Kartal Bey? Kartal senin arkadaşın mı? Bu ne hadsizlik.
Hadsizlikten değil, emir kulu olduğum için. Kendi istedi, verdi.
Ben de bunu merak ediyordum. Acaba kimin emir kulusun? Kartal neden verdi bu telefonu sana? Hı? Ne sandın? Çok mu güvendi? Kanı mı kaynadı sana? Klasik Kartal. Samimi görünecek, rahat bırakacak. Sonra da kiminle ne konuşuyorsun öğrenecek. Aç bakalım şu telefonu. Sen silmeden kiminle konuşup konuşmadığını öğrenelim.
Benim telefonum. Ne zaman istersem o zaman açarım. Ayrıca ver onu, benim hastaneye gitmem gerek.
Hı hı.
Ver onu, ver şunu bana.
Tuna. Aç.
Ne oldu?
Babam Kuzey'le konuşmuş. Bayıldığını öğrenmiş. Bu sefer kesin kendi doktoruna götürecek. Son sefer öyle söylemişti.
Epilepsiyi öğrenir.
Daha fenası var. Epilepsi ırsi olabiliyor biliyorsun. Genetik taramaya girerse asıl diğerini öğrenir.
Yapamaz. Buna izin veremem.
Ortakların içinde raconunu çizdim. Bunun bir sebebi olduğunu biliyor. Üstüme gelecek, konuşturacak beni.
Kartal da soracak niye babanı çiğneyip burada kaldığını. Konuşmayacaksın Yıldız.
Konuşmayacaksın Yıldız. Babamın evine gideceğim deyince sırrımızı ortaya çıkarmaya kadar tehdit ettin beni. Hı? Çöz şimdi.
Babanı mahvedecek bir şey var elimde. Beni ortadan kaldırmasına sebep olacak bir şey.
Ne?
Son ihtimal kullanılacak bir şey.
Kullan Tuna. Yoksa çok kötü olacak.
Canını ortaya koy diyorsun yani. Tamam. Koyacağım. Ama sen de şunu bil. Sırrımızın ortaya çıkması çok yakın. Yarın hastalığını öğrendiler. Öbür gün gerisini öğrenecekler. Bana yemin edeceksin. Diyelim ki son noktaya geldik. Kimse öğrenmeden, hiç kimse ortalığa saçılmadan Kuzey'e gerçeği söyleyeceğiz.
Kimisi de affetmez.
Ortaya çıkınca abim beni oracıkta öldürecek. Mezarıma bilerek gelsin Kuzey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.